Bodrum'da düzenlenecek Bodrum Boat Show için limanda hazırlıklar sürüyor. 15-19 Ekim 2025 tarihleri arasında Bodrum Limanı'nda Muğla Büyükşehir Belediyesi ve İMEAK Deniz Ticaret Odası işbirliğiyle Bodrum Belediyesi ve MUTTAŞ Denizcilik AŞ destekleriyle Bodrum Boat Show gerçekleştirilecek. 200'den fazla tekne ve 500'ün üzerinde markanın katılımıyla düzenlenecek fuar, ED Fuarcılık tarafından organize edilecek. Yerli tekne üreticileri, dünya markalarının Türkiye distribütörleri, brokerlar, charter firmaları ve deniz ekipmanları sağlayıcıları gibi denizcilik dünyasının önde gelen firmalarının katılacağı fuarda, tekne, tekne ekipmanları ve aksesuarlar denizcilerle buluşacak. Fuar için Bodrum Limanı'nda hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. Fuara alan açmak için limandaki oyun parkları geçici olarak sökülürken, rıhtımda bulunan ahşap Merhaba teknesi de kaldırılarak belediye meydanına konuldu. İskele Meydanı'ndan Milta Marina'ya kadar olan bölüme aralıklarla gölgeliklerin yerleştirildiği görüldü. Liman çevresine şeritler çekilerek araç trafiğine kapatıldı.